İyi günler arkadaşlar. Bugün size temassız ateş ölçer devresi yapacağız. Biliyorsunuz son zamanlarda temassız ateş ölçerler sık sık karşımıza geliyor. Biz de e, basit bir temassız ateş ölçeri Arduino ile yapacağız. E, devreyi yaptım. E, onu yan tarafta şimdi göreceksiniz. Onun yanında devrenin şemasını çizmek için Fritzing uygulamasını kullandık. Şimdi burada bir tane kızılötesi sensör M L X doksan altı yüz on dört sensörü ateş ölçer. I K R C yani seri iletişimde haberleşiyor. Yine bir tane de O L E D ekran kullandım. Aynı şekilde S C L ve S D A yani o da aynı şekilde kızılötesi sensörle I K R C dediğimiz seri iletişimde haberleşiyor. Bir de L E D kullandım. L E D'in sadece buradaki e, iki ayağını kullandım. Kırmızı ve sarı yansın, yani yeşil yansın diye. Yeşilse ateşimizde bir sıkıntı yok. Kırmızıysa ateş değerimiz yüksek olduğunu göstersin istedim. Şimdi kodlarımıza gelelim. Kodları tek tek yazmak yerine böyle, e, kodlar üzerinden gitmek istedim. Çok fazla vakit almasın diye. Kodları buradan kontrol edebilirsiniz. Öncelikle bazı kütüphaneleri indirmemiz gerekiyor. Ee, örneğin buradaki kütüphane O L E D ekrana ait. Burada sensörümüze ait kütüphane var. Seri iletişime ait kütüphanemiz, işte grafikle ilgili kütüphanemiz. Bunları indirmemiz gerekiyor. Arduino programı içerisine eklememiz gerekiyor. Bunu şuradan yapıyoruz. Kütüphane ekle kısmından kütüphaneleri yönet diyorum. Buradan kütüphanemizi buluyoruz. Ee, şuradan yazıp daha kolay bulabiliriz. Yani bir tanesini bulalım. Evet, geldi kütüphanemiz. İşte Arduino M L X doksan altı yüz on dört kütüphanesi. Kuru etkin değil çünkü ben kurduğum için e, ben de etkin değil, sizde etkin olacaktır. Kurup ne yapacağız? Bu eksik olan kütüphanelerimizi Arduino programı içerisine ekleyeceğiz. Kütüphanemizi bir daha göstereyim. Taslak, kütüphane ekle, kütüphaneleri yönet kısmından Çağır, çağıracağız arkadaşlar. Ee, şimdi programa tekrar gelelim. Kütüphanelerimizi ekledikten sonra evet şurada e, font kütüphanesi var. Bunu hariçten bulabilirsiniz. Kütüphaneleri ekledikten sonra artık ayarları, tanıtımlara geliyoruz. Bir tane display'imiz var. yüz yirmi sekize altmış dört piksel. Bir tane de sensörümüz var. Şuradaki bilgiyi daha önceden söylemiştim. O L E D ekranda grafik, yani bir Lego oluşturmak. Ee, anlatmıştım bunu. Bunu tekrardan bakabilirsiniz. Videolarda mevcut. Ya da tekrar sorabilirsiniz. Burada oluşturduğum bir Lego'nun kodları mevcut. Onu daha sonra çağıracağız. Çağırıp ne yapacağız? Bunu kullanacağız. Şurada e, tanıtımları yaptık. Tabii biz burada M Z seksen kullanmadık. Bunu silelim. Rölemizde yok. E, buzzer'ımızda kullanmadık. Yani isterseniz bir buzzer koyabilirsiniz. İşte derece yükseldiği zaman e, sesli uyarı yapabilir. Aynı zamanda dezenfektan bir e, röle ile dezenfektan vermesini sağlayabilirsiniz. Püskürtmesini sağlayabilirsiniz. Bizde sadece şu an için bir ledlerimiz var, sensörümüz var ve bir display'imiz var. üç tane elemanın üzerinden gidiyoruz. Ve şurada okuma adında bir tane dizin oluşturdum. Bu dizinin içerisinde otuz yazıyor. otuz yazmasının sebebi şu. E, sensörü, sıcaklık sensörünü otuz defa okuma yaptırıyorum. Daha sonra ortalamasını alıyorum. Böylelikle daha doğru değer, yani anlık değişen değer değil de e, otuz ölçmenin ortalaması daha e, kesin bir değer almış oluyorum. Setup ayarlarına geldiğimiz zaman işte yeşil ve kırmızıyı çıkış olarak ayarladık. Buzzer yapmadığımızı söylemiştim. Yani şu an buzzer burada devrede yok. E, rölemiz de yok. Dolayısıyla röle ve el sensörü ile ilgili bilgiler gerek yok. Artık burada e, sensörle ilgili, O L E D ekranla ilgili ayarları da yapıyoruz. Seri haberleşmede kullanacağımız için e, O L E D ekranı şu adresi girmemiz gerekiyor. Bu adres O L E D ekranımızın haberleşme adresi.
Ekranımızı temizliyoruz. Açılışta herhangi bir şey gelmesin diye temizliyoruz. Ekranın yazı fontunu e, beyaz seçtik. Siz değiştirebilirsiniz. Ama beyaz olarak yazı fontu beyaz. Ve M L X sensörünün çalışmasını başlattık. Yine röle ve buzzer'la ilgili bilgiler geldi. Bunları yine kaldırıyorum. Olmadığını söylemiştim. Sensör ve O L E D ekranımızı başlattık. Şuradaki ayarları sonra geleceğim. Döngüye geliyoruz. Asıl programın çalıştığı kısma geldik. Burada tekrar bir display'imizi siliyoruz. Sürekli silinmesini, silinmesini sağlıyoruz çünkü döngü içerisinde. Evet, otuz tane ölçme yaptığımız kısım burası. Şurada otuz tane ölçme yapıp elde ettiğimiz değeri ortalamasını alıyoruz. otuz tane ölçmenin ortalamasını sıcaklık içerisine atıyoruz. Eğer bu sıcaklık otuz dereceden büyük ise, sıcaklık otuz dereceden büyük ise ekranda vücut sıcaklığımızı yazdırmaya başlıyoruz. Yani vücut sıcaklığımız diye bir ibare yazıyor. Altında da sıcaklık değerini gösteren değer var. Buradaki noktalama işaretleri e, Ü harfinin, vücut derken Ü harfinin noktalamalarını yapmaya çalıştım. Aynı şekilde yumuşak G'nin çizgisini yapmaya çalıştım. Siz uğraşmak istemezseniz şu alt kısmı kullanmayabilirsiniz. Şu kısmı kullanabilirsiniz. Ben Türkçe karakter olsun diye onları da ekledim. Bu kısımda sıcaklık değerini basıyor ekrana, kaç dereceyse C, yani sıcaklık santigrat derecesine gösteriyor ve santigrat derecesinin noktasını da ekranda görmemizi sağlıyor. Eğer sıcaklık otuz dereceden, yani vücut sıcaklığımız otuz dereceden düşükse ekranda bir sıcaklık okumasını istemedim. O zaman e, yani sensör çalışmazken, karşısında bir el yokken maskemizi takalım ibaresi ve ayrıca şurada gördüğünüz gibi frame sıfır dediğimiz, yani şunu çağırıyoruz. Buradan bunu çağırmış oluyoruz. Legomuzu çağırmış oluyoruz. Legomuzu çağırıp kırk sekize kırk sekiz boyutlarında O L E D ekrana basıyor. Evet, şimdi burada X ve Y harflerine, hatta Y'ye, hatta T'ye gelebiliriz. X ve Y ne anlama geliyor? X ve Y O L E D ekranda ki Legomuzun Yerleşeceği yer X ve Y koordinatında e, koordinat sisteminde yerleştiği yer X'i kırk iki yapmışım, Y'yi de yirmi yapmışım. Yani ortalamaya çalıştım Lego'yu. Ekranın ortasına yerleştirmeye çalıştım. Sürede sıfır demişim. Yani sürekli bu yenilensin. Arada bir zaman koymaya gerek duymadım. Yani toparlayacak olursak eğer sıcaklık otuz dereceden yukarıdaysa ekranda vücut sıcaklığı ve altında sıcaklık değeri gözüküyor. Ama otuz dereceden küçükse o zaman sadece maskemizi takalım diye bir uyarı ve Lego gözüküyor. Burada da ledlerin nasıl yanacağını söyledik. Şurada fazladan, gerçi önemli değil şu an için. otuz iki ile otuz yedi arasında ise sıcaklığı, vücut sıcaklığımız yeşil ledimiz yansın. Eğer otuz yediden büyük ise kırmızı led yansın demişim. Hatta burada bir otuz sekizden büyükse büyük ihtimal e, buzzer'la ilgili bir ayardan dolayı bunu yapmışım. E, kırmızı yanmaya devam etsin ve uyarı versin gibi. Ama hiçbiri değilse, yani bu sınırlar içerisinde değilse, yani otuz ikiden düşükse o zaman ledlerin hiçbiri yanmasın. Ne yeşil ya da kırmızı led yanmasın diye uyarı yapmışım ve tekrar display'i e, sık sık çağırmamız gerekiyor display'i. Display'i yenilemek ve değişiklikleri güncellemek için display'in kütüphanesini sık sık ne yapıyoruz? Şurada çağırmışız. Kütüphaneyi sık sık çağırıyorum.
Yaklaşık iki santim falan yaklaştırıyoruz elimizi. Eğer daha fazla yaklaştırırsak sensör sıcaklığı çok fazla ölçüyor. Sensör bilgilerinde iki ile dört santim arasında yaklaştırılıyor. Şöyle normal. Evet, bir daha kırmızı yandığını görelim. Şu an kırmızı yandı. Şu an normale döndü. otuz yedi derecenin üzerinde kırmızı yanıyor.
Evet arkadaşlar, programımız bu şekilde. Hemen yan tarafta çalışmasını tekrar göreceksiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Ee, biraz acemice e, yapıyorum bu işi. Zamanla daha iyi olacağını düşünüyorum ve sizden destek bekliyorum. Abone oldukça daha güzel şeyler yapacağız. Sizden abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim.